Özellikle siber suçların en yoğun işlendiği zaman dilimi bizim karşımıza 2 ila 5 olarak çıkıyor. Buna kriminal zaman dilimi, yani siber suçların en yoğun şekilde işlem yaptığı, insanların derin uykuya daldığı zaman dilimi olarak karşımıza çıkıyor.
2026 yılına girmeden evvel sizlere tuzak kuranlar var. Kimler onlar? Dolandırıcılar. Yılbaşı dolandırıcılığı diye bir gerçek var. İşte tam da bunun üzerine konuşacağız. Kiminle birlikte? Profesör Doktor Ali Murat Kırık bizlerle.
Yani Tarkan Bey, şimdi özellikle karşımıza çıkan iki büyük dolandırıcılık var. Bunlardan bir tanesi çekiliş dolandırıcılığı, bir tanesi de yeni yıl indirimleri. Özellikle çekiliş dolandırıcılığı en büyük sorunlardan bir tanesi. Ünlü isimlerin, markaların isimlerini bildiğiniz taklit etmişler ve özellikle onlar çekiliş yapıyor, daha sonra size araba veriyor, işte ev dağıtıyor, hatta telefon, bilgisayar dağıtıyor gibi üzülerek söylemek gerekir ki bir tuzak oluşturmuşlar. Aslına bakarsanız her şey bir SMS'le ya da sosyal medyada gördüğünüz bir reklamla karşınıza çıkmış oluyor. Yılbaşı indirimi adı altında yine e-ticaret sitelerini kopyalamışlar, sponsorlu reklamlar vermişler. Diyor ki Tarkan Bey, 100 bin liralık telefonu 30 bin liraya veriyoruz. Niye? Yılbaşı hediyesi anlamında, yılbaşı indirimi anlamında.